Bir tünel kazısı sırasında arkadaşlar tünel ilerleme hızını belirleyen belli başlı 3 faktör var. Bunlardan bir tanesi süreksizliklerin konumu, kaya kütlesi içerisinde süreksizliklerin konumu. Diğeri tünelin açıldığı ortamdaki doğal gerilmelerin yönelimleri, asal gerilmelerin yönelimleri. Son olarak da hidrojeolojik koşullar. Bunlar arasında tünel açılma hızını en çok etkileyen arkadaşlar süreksizliklerin konumu. Bunun için slaytımıza, PowerPoint slaytımıza geçelim. Şu kırmızıyla gösterdiğimiz çizgi arkadaşlar tünelin bitmiş nihai çapı. Bitmiş nihai çapı. Burada hayali olarak iki tane çizgimiz daha var. Menekşe renginde olan A çizgisi, yeşil renkte olan B çizgisi. Tünel kazıları arkadaşlar B çizgisine göre tasarlanırlar. Nasıl? Bitmiş çapı 10 metre olan bir tünel kazacaksanız bu çizgilerin her birinin %4'lük bir payı var. Bunun için ne gerekir? Bitmiş çap 10 metre ise 0,4 metre buradan, 0,4 metre buradan ne olması gerekiyor? Şu menekşe renkli çizginin çapı 10,8 metre. Bir 0,4 metre, bir o kadar da buraya eklersek ne oldu? 11,6 metre. Evet. Şimdi neye yarıyor bu çizgiler? A çizgisi ile B çizgisi arasına ankraj, püskürtme beton, I kesitli metal kirişler yerleştirilir. Burası tahkimat zonu diyebiliriz A ile B arası. A çizgisi ile bitmiş yüzey arasına ise daha çok segmentler halinde hazır prefabrik beton kaplamalar yerleştirilir. Buraya beton kaplamalar yerleştirilir. Şimdi her ne kadar tünel kazısı B çizgisi ile sınırlı tutulmak istenirse de Kaya ortamındaki, kaya kütlesindeki süreksizlikler size şurada yeşil çizgiyle gösterilen şekilde mükemmel bir kazı geometrisi vermezler. İlla ki özellikle delme patlatma yöntemlerinde ve kazıcı makineler kullanılarak uygulanan yöntemde mutlaka B çizgisinin dışına taşmalar söz konusu olur. Bunun için arkadaşlar B çizgisinin dışındaki taşmalar için aşırı sökülme terimini kullanıyoruz. Şuraya bakacak olursak aşırı sökülme süreksizliklerin açıklığına ve geometrisine bağlı olarak aşırı sökülmenin derinliği değişebilir. Bakın burada daha fazla. Şu şekle bakacak olursak mesela masif bir kireç taşı düşünün. İki süreksizlik arası mesafe, tabakalanmaya dik olan iki süreksizlik arası mesafe yeraltı açıklığının genişliğinden daha fazla ise burada aşırı sökülmeniz minimum. Eğer bu B üssü mesafesi sizin tünel genişliğinden biraz daha küçükse tavanda bir miktar aşırı sökülme ve geometri değiştikçe aşırı sökülmenin bakın derinliği artıyor ve en çok da nerede, hangi değere ulaşıyor? %50'sine kadar ulaşabiliyor aşırı sökülmenin derinliği tünel genişliğinin veya yeraltı açıklığının yarısına kadar ulaşabiliyor. Ne zaman? Katmanlanma yatay ve süreksizlik açıklıkları küçük olduğu zaman, süreksizlik açıklığı derken iki süreksizlik arasındaki mesafeyi kastediyoruz. Aşırı sökülme en çok ne kadar olabilir arkadaşlar? İstatistiklere göre bitmiş tünel çapının %55-60'ına kadar çıkabilmekte aşırı sökülme. Resimlerde görüyorsunuz. Hatta bazen bitmiş tünel çapının boyutuna kadar erişebiliyor. Peki bunu önlemenin bir yolu var mıdır? Elbette vardır arkadaşlar. Bunun için şu şekle bakalım. Patlatma ile açılan tünellerde ön yarma isimli bir yöntem kullanılır. Ön yarma adı verilen bir yöntem kullanılır. Nedir ön yarma? Şu, tünel aynasının, yani kazı yaparak ilerlediğimiz kısım, tüneli ilerlerken karşımızda duran kısım, çevresine, en dışına, bu tünelin kesiti oluyor tabii ki, kesitteki geometrisi, en dış kısmına, yani aynanın tünelin silindirik çeperiyle birleştiği şu kısımlarına delikler açılır ön yarmada. Bu deliklerin içerisi kuvveti, patlama şiddeti düşük patlayıcılar yerleştirilir. Yoğunluğu düşük patlayıcılar diyoruz bunlara. Patlama şiddeti düşük patlayıcılar. Ve bunlar patlatılırlar. Ama kazı amaçlı olmaktan ziyade bir zayıflık zonu oluşturmak üzere tasarlanıp patlatılırlar. Her bir delik etrafında küçük çatlaklar oluşur. İlk etapta buralar kazılmaz ama daha sonra aynaya asıl patlayıcılar yerleştirilip patlatıldığı zaman tünelin geometrisi bu ön yarma yöntemiyle yerleştirilen delikler ve patlayıcılardan dolayı kontrollü olmuş olur. Aşırı sökülme bu şekilde önlenmiş olur arkadaşlar. Tünellerde hidrojeolojik koşullar önemli demiştik. Bir tünel su tablası altında olduğu zaman suyu drene eden bir tüp gibi çalışır. Suyun bazen bir tünelin ilerlemesini engelleyecek kadar aşırı debili olduğu tünellere de rastlanmıştır.